Anam tarafı.
Arkadaşlar Poyraz'ın isteği, eşeğin isteği
Ben yaşım
Ben tipi de annene benziyor.
tekrardan oynuyoruz.
Ben değilim eşek.
Ben de yaşım benzemesin, babaanneme
Bu eşek.
Az sus.
benzemesin. Babaannem de böyleymiş ama.
Hadi başlatıyorum.
Bana da annem göç kızı diyordu.
Dön arkana.
Bir tane seçeyim.
Bana
Aynen rahmetli babaannem böyleymiş.
Tamam dön. Yok 3 tane bu sefer 3.
Ben de öyleyim. Bayağı babaannem de öyleymiş.
Tamam 2 tane.
Ama çok
Tamam.
Dön.
becerikliymiş ama öyleymiş.
Bum.
Neden?
Bum.
Yok maşallah diyorum, helal olsun, ne güzel geziyor.
Dur. Dur. Değiştirdim. Bum.
Ama o biraz ketu.
Dur olmadı dur. Tekrardan.
Atıyorum bugün abi öğlende tıka basa yedi. Akşama siktir sen hiçbir şey yemez.
Bum.
Az bir iki tane meyve ye.
Bum.
Hadi ya.
Kendini tutar.
Hadi.
İnat yani.
He he.
İradesi şeydir.
İki tane seçtim değil mi?
İnat inat.
Hı.
İradelidir işte.
Atıyorum bir pantolonuna dar geldi.
Arkadaşlar.
Onun içine girer.
Bom.
Öbür pantolonu almaz.
Hadi
Arkadaşlar bom
Onu
ya.
bom.
giyecek. He he.
Yok yok, güzel zayıflamış.
Bom bom bom.
Şey o zaman.
Seçtim.
He.
Ebesinin nikahı
İnat dediğim dediğim.
Bugün çok yedi,
ama sen de.
Hayır oğlum yapamamıştım.
yarın yemez. Yarın yemez, öbür gün yer.
Az bu.
Ha.
Bom.
İşte irade çok önemli işte. O irade çok önemli.
<laughs> Yemin ederim bom.
Tek, tek canım kaldı.
Onun en hoşuna giden şey bir araya geldiğimiz zaman da hangimiz daha büyüğüz?
Oğlum ben başlıyorum. Şunu seçtim.
Çek.
Kompleks var onda.
He.
Şu.
Ben diyorum ki sen benden de küçüksün, ben ablayım diyor.
<laughs>
Ama enişte de gezmeyi seviyor.
Ben de.
Yani o sevmese gezer mi?
Bom.
Bak.
Bu da gezmeyi seviyor adam enişte
Yemin ederim.
Bir de sigarayı da bıraktılar ya.
maşallah.
Eniştem o kadar sigara içiyordu. İki paket, 2,5 paket sigara içiyordu.
Ben de şunu seçtim.
Güzel.
Bak bıçak kaldı.
Kafalar uyuşuyormuş onlar tam şey.
İşte o yüzden
Ya.
İkisi beraber sigarayı bıraktılar.
çok gezmezler.
Bu arada.
Ama enişte şey ya matrak.
He, adı enişte matrak ya, ben seviyorum ha
Çok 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 muhabbet.
Ha, iyi bir yani.
maşallah.
Ben sevdim yani
Ben de.
He, güzel
adamı valla.
Almadım bak.
güzel, cana yakın.
Bom.
Adam çok şey ya, cana yakın.
Şaka.
Vallahi.
Eğlenceli adam.
Aynen.
Almadım, yemedim.
Bana ne yiyeceksin?
Bir ağzınıza yine yutun.
Seçtin onu. Bom.
Niye boğulursunuz lan?
Bitti.
Jelibondan çocuk boğulmuş. Yutun bakayım boğazı
Video mu çekiyor?
Ne sorma.
ağzınıza şöyle. Yutun bakayım.
Bir yerde denk gelir Sabahattin ama.